Günlerden bir gün Hasan-ı Basri Hazretlerinin yanına yaşlı bir hanım gelir. Ya imam, ben kızımı kaybettim, öldü kızım. Çok gençti, onu çok özledim, görmek istiyorum. Bunun bir çaresi var mı diye sorar. Mübarek Hazret, bu istediğin bilginin cevabı ahirettedir. Ahiret hakkında şu an bileceklerin sana iyi gelmeyebilir. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Cennet ve cehennem gözlerimin önüne serilip bana gösterildi. Hayır ve şer açısından bugün gibisini görmedim. Eğer sizler benim bildiklerimi bilseydiniz, az güler çok ağlardınız. Mübarek İmam Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisini söylemesine rağmen kadın ısrarla ben kızımı çok özlüyorum, görmek istiyorum diye karşılık verdi. Hatta öyle ki ben anayım, merhamet et diye de yalvarır gibi oldu. Akabinde Hasan-ı Basri Hazretleri kılması gereken namazdan ve okuması gereken surelerden bahsetti ve hanımı uğurladı. Hanım evine gitti, namazı kıldı, ellerini açtı, duasını etti, surelerini okuduktan sonra yattı. Ertesi gün imamın kapısı bir hışımla dövülmeye başlandı. Gelen bu kadındı, gözleri neredeyse yerinden fırlayacak gibiydi. Derhal imamın karşısına çıkardılar. Kadın korkuyla karışık ağlayarak aman ya imam, evladım azaptaymış dedi. Akabinde dehşetle gördüğü sahneleri anlattı. Bu durum üzerine Hasan-ı Basri Hazretleri biz seni bu konuda uyarmadık mı der. Hanım pişmanlıkla özür diler. Akabinde peki evladım için yapılacak bir şey kalmadı mı diye ekler. Hasan-ı Basri Hazretleri dirilerin duasıyla ölülerin günahı affolur. Bu ümmeti Muhammed'e verilmiş bir şey. Onun için dua et, ruhu için sadaka ver. Umulur ki Cenab-ı Hak onu affeder. Bu kıssanın içindeki manayı duyan kalplere, aşıklara selam olsun. Daha fazla menkıbe için kanala abone olup videoyu beğenip yorum yapmayı unutma.